Merhaba arkadaşlar, bugünkü buluşmamıza başsağlığı dileklerimizle başlıyoruz. Kartalkaya'da otel yangınında kayıplarımız dünyada neredeyse rekor seviyede. Böyle bir kayıp yaşanan bir otel yangını, yani ilk en önde gelenlerden maalesef. Kayıplarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına, sevdiklerine, tüm ülkemize, tüm vatandaşlarımıza başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Sabırlar diliyoruz. Evet, gerçekten hepimiz çok yorulduk ve herkesin söyleyeceği o kadar çok, o kadar çok şey var ki bazen gerçekten kelimeler çok yetersiz geliyor. Neresinden tutacaksınız diyorsunuz ya, işte orada kalıyorsunuz yani. Kelimelerin bittiği zamanlar. 76 kayıp bir yangında birkaç saatlik zaman dilimi içerisinde. Tekrar başımız sağ olsun diyoruz. Şimdi hızlı bir turumuz olacak. Şöyle hemen başlayalım. Hızlı bir tur atacağız dedik. Birincisi soğuk ve yağış. Kışı çok fazla yaşatmayan iki parametre: sıcaklık ve yağış. Yağışlarımız az, sıcaklık dalgalanışı çok fazla yok. Arada normallere iniyoruz. Hatta normallerin de altına iniyoruz. Ama ciddi bir dalgalanma olmadığı için yağış çok fazla üretemiyor bu dalgalanmalarla beraber gelen sistemin bütünü. Dolayısıyla karlarımız, kışlarımız çok fazla değil. Şöyle önümüzdeki 2 haftalık döneme baktığımızda da yine çok fazla görünmüyor. Zaten haftalar öncesinde bahsetmiştik. Ocak ayı içerisinde artık kar beklentimiz İstanbul içinde, başkent içinde, İzmir içinde olmadığını söylemiştik. İç Anadolu'nun doğusu ve Doğu Anadolu, Batı Karadeniz için ara ara olabilir diye o yağışların da miktarları çok fazla değil. Hemen hızlı turumuza başlayalım. Şimdi istiyorsanız hızlı turumuzu içerisinde şöyle diyagramlarımıza bakalım. Yağışa şöyle uzun vadeli bir baktığımızda, şöyle bir haftalık ya da 10 günlük döneme baktığımızda Akdeniz'deki kuvvetli sağanaklar ömrünü tamamlıyor ya da azalmaya, zayıflamaya başlıyor ama yine birkaç gün daha devam edecek. Marmara için önümüzdeki bir haftalık dönemde 1-1,5 günlük yağış ancak var. Yağışın toplamı 1,5 günlük bir yağış da değil bu arada. İç Anadolu'da işte başkent çevrelerinde karlı karışık yağmur beklediğimizi söyledik. Birazdan bunun detayına bakacağız. Önümüzdeki günlerde o yağışlar çok kalmıyor. İşte Perşembe gününe ait bir yağış. İzmir'de Cuma, Cumartesi'ye ara ara yağışlar var ama yağışın toplamı bir günlük bir yağış bile değil. Doğu Anadolu bölgesinde zayıf kar geçişleri var. Kartalkaya'da zayıf kar geçişleri var. Gündüz sıcaklık 3-4 derecelerdeydi. Şimdi 1-2 derecelere iniyor. O nedenle gelen yağışlar kar şeklinde olacak ama yağışlar çok kuvvetli değil. Şöyle bir dönelim bakalım. İstanbul, Ankara, İzmir'i bir tur atalım.
İstanbul'da önümüzdeki 5 günlük dönemde görüyorsunuz bir cumartesiye denk gelen bir yağış söz konusu. Bunun dışında bir yağışımız yok. Sıcaklık da biraz artıyor yükseliş trendinde ama küçük adımlarla, ama zaten normallerin üzerindeyiz. Normallerin biraz daha ya da normallerdeyiz. Normalin biraz daha üzerine çıkıyoruz ve bakın görüyorsunuz Şubat'ın ilk 3-4 günü de dahil olmak üzere sıcaklıklarda kayda değer bir düşüş yok. Sürekli normalin üzerinde gidiyoruz. Başkent çevrelerinde de karlı karışık yağmur şeklinde yağış olmak üzere Perşembe'ye bir yağış bekliyoruz. Ardından gelen günlerde yağış kesmiş olacak. O da yükseklerde. İzmir çevreleri Cuma, Cumartesi güneşle beraber zayıf olmak üzere yağış görüyor önümüzdeki 5-6 günlük dönemde. İstiyorsanız bir de kar simülasyonumuza bakalım. Böyle geçişler şeklinde karlar var ama daha çok İç Anadolu'nun doğusunda, Doğu Anadolu'da ve zayıf olmak üzere. Bunun dışında kayda değer etkin bir sistem girişi olmadığı için bölgelerin bu gördüğümüz alanların rakımı itibariyle zaten her gelen yağış yılın bu döneminde ya karlı karışık yağmur ya da kar şeklinde olur. Ekstra bir sıcak sistem olmadığı müddetçe. O nedenle o gördüğümüz kar geçişleri bir sistemin girişini bize anlatmıyor. Yani bir soğuk girişi söz konusu değil yakın gelecekte. Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız böyle. Tekrar görüşeceğiz. Şimdi önümüzdeki 1-2 güne şöyle bir göz atalım. Yarın öbür gün tekrar buluşalım. Hoşça kalın.